Abi resmen ıslak mendille oda temizledik ha. Bak burası bazanın altı. Evet abi. Odamız neredeyse temiz. <laughs> Neredeyse. Şimdi yavaştan yerleşeceğiz ama en son bir elimizi de yıkayalım. Ya bu nedir ya? Gözünü seveyim. Bari bazayı temiz tutaydınız lan. Ha dur. Bak işte görüyor musun? Kafa nerede? Şu pencere tarafını da temizlemek istiyorum bu arada. Çünkü bak şimdi görünce aklıma geldi de. Şimdi abi aldığımız örtüleri biz nereye koyduk? Buraya koyduk. Öncelikle şu var. Yatağa geçiriyoruz. Hemen geçirelim. Tamam. Bu bazayı nasıl kilitleyeceğiz? Bunu merak ediyorum. Bazayı göstereceğim bir dakika. Gel. Bak şimdi tertemiz yaptık. Görüyor musunuz mu? Nerede? Dur. Bak görüyor musun? Buradan bu kalkması için şöyle göstereyim. Tak. İnşallah güzelce kilitleyebiliriz. Şimdi yavaş yavaş çıkaralım artık. Yapacak bir şey yok. Spor çantamız her daim yanımızda oldu. İlk önce bavuldan başlayacağım. Abi biz neye bakmadık biliyor musunuz? Prize bakmadık. Priz var mı yanımızda bizim? Oğlum priz yok lan. Evet bak prizimiz yok. Hatta bu odada direkt priz mi yok lan? Oğlum priz yok lan. Abi?
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Abi burada daha çok priz var. 4. İki kişinin kaldığı yere 4 tane priz koymuşlar. Abi priz yok, sıçtık.
Icardi bilmiyorum diyor.
Allah priz yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen şu böyle olabiliyor. Şunu açalım essin ya. Vallahi ne güzel esiyor var ya. Şunu da açalım hatta. Oh.
Bir deneme yapalım bir. Kilitleniyor mu, kilitlenmiyor mu? Çünkü aşırı merak ediyorum şu anda. Vallahi bilemedim. Bu iyi olmuş ya, bu iyi. Sıkıntı yok. Şimdi noodle'ımız var. Evet, noodle'ımız var. Şöyle beşli. Dedim ya size. Ta İzmir'de söylemiştim. Aldık diye bunu aldık. Bunu da koyalım mutfağımıza. Şimdi size bir oda turu yapalım abi. Bak burada bir şey varmış. Burada priz varmış. Şuraya bir priz taksınlar abi. Ha, gimbal'a çıkaralım. Gimbal'a çekelim ya. Gimbal'ı boşuna mı getirdik? Tren geçiyor da. Evet abi, sonunda kanter içinde kalarak şu oda turunu tekrardan bir yapmak istiyorum. Şimdi geldik, odadan girdik. Ne yazıyor lan burada? Neyse, bunları okuruz sonra şuraya. Şimdi herhalde bize bu anahtarı verecekler ki kapalı şu anda. Bozuk yani. Kapımızı açtık. Böyle. Geldik. Burada ışıklar falan var. Hatta açalım ışıkları. Bunlar ne bilmiyorum ama belki işimize yarayabilir. Şurada tuvalet var abi. Tamam mı? Duş. Her şey kendine ait. Aynamız böyle. Duşumuz var. Duşumuz gayet dar. <laughs> Tuvaleti göstermeyeyim şimdi. Kapı, ana, tamam, bu şekilde. Burası iyiymiş. Bu ne? Neyse. Burayı kapatalım. Bu 2 numara. Biz şöyle 05 6 2 numara biziz, tamam mı? Biraz kalite düştü, kusura bakmayın ama. Burası bizim sandalyemiz. Dolabımız. Dolap şöyle abi. Geldin. Şampuan, deodorant, işte yüz sabunu. Daha sabun da yok. Yemek malzemeleri. Noodle için noodle bir tane aldım. Havlu mavlu lif var orada. Askı da varmış ama hediye etmişler bize. Sonra bir tane daha aynamız var burada. En son en aşağıya terliklerimizi koyduk. Ayağımızda hala terlik var. Bu arkadaşların masaları. Şunu da alalım da.
Şuraya. Şimdi bu bizim yadigar, ne denir buna? Komodin, tamam. Şurada özel değerli bir şeyimiz var. Tablomuz var. Şuraya diyorum işte priz taktırmak istiyorum. Şöyle bir şuraya priz taktırmak istiyorum. Gelelim yatağa, bazanın altına. Baza kilitlenen bir şey. O yüzden bazanın altında neler var? Bavulu koydum. Top var. Çantalar var. Ne oluyor lan? Laptopu koydum. Bütün kıyafetlerim burada. Burada da okul eşyaları. Orada da çantanın altında güzel bir şey var. Burada şu aletleri de şöyle attık mıydı? Şimdi bazayı kapatalım şimdilik. Bazayla bir işimiz yok herhalde. Abi yatağımız böyle. Bunun içinde ne var? Buraya gelelim. Bunun içinde işte gözlükler, deodorant, tuvalet kağıdı, ıslak mendil, genel kullandığım şeyler, mikrofon falan filan var. Yatağımız şöyle. Abi şu yatağı bir kendimizi sonunda atalım. Manzara. <laughs> Şaka. Manzaramız bu değil. Manzaramız şöyle. Güzel bir manzara. Balkonumuz var. Ama ondan önce İzmir'deki evimizdeki deniz manzarası gibi değil de bu şekilde bir manzaramız var.